Sporda eğlencenin ilk adresi Bilyoner'de milyon puan yağmuru başladı. Voley izleyicilerine özel hazırlanmış ekrandaki QR kodu okutuyoruz veya açıklamadaki linkten Bilyoner uygulamasını indiriyoruz ve Bilyoner'e üye oluyoruz. Üye olduktan sonra koşulsuz şartsız 30 TL değerinde milyon puan anında hesabınıza yükleniyor. Üye olduktan sonraki 30 gün içinde toplamda 500 TL'lik kupon yaparsanız 50 TL, 1000 TL'lik kupon yaparsanız 100 TL, 2000 TL'lik kupon yaparsanız 200 TL ve 5000 TL'lik kupon yaparsanız toplamda tam 500 TL değerinde milyon puan daha kazanıyorsunuz. Milyon puan yağmur kampanyasından siz de faydalanın.
Valla Okan Hoca'nın işi çok zor. Çünkü hem Metehan tam daha oturmadı gibi gözüküyor ki bu maçta da ikinci golde hatası var. Bodrumspor maçında ilk yarıda kötü bir performans. AZ Alkmaar'ın ikinci yarısında girdikten sonra iyi bir performans. Henüz yani net oturmadı ve dalgalı gidiyor ki bu da doğal bence. Yeni yeni oynamaya başlıyor. Şimdi Nelson'dan çok kötü bir performans aldı AZ Alkmaar maçında. Bir türlü kazanamıyoruz Nelson'u. O net gözüküyor. Ama bir şekilde bu iki oyuncudan birini tercih etmek zorunda Davinson'un yanında. Onu net bir şekilde söylemek lazım.
Tabii.
Eğer üçlüden devam ediliyorsa ikisini de tercih etmek zorunda. Üçlüden devam etmesi olası da bir şey gibi, çözüm gibi gözüküyor. Çünkü hala Galatasaray'ın net bir bek oyuncusu yok. Yani Jelert'i oynatsa tamam, Sivasspor maçında belki işte Şallay'ı yine sol bek deneyebilir. Ama Malmö maçında Şallay da yok. Bu sefer yani Jelert artı Barış Alper mi deneyecek dörtlüde? Yani çok çok zor işi ya. Gerçekten çok zor. Yani net bir karar vermesi gerekiyor hocanın. Nelson'u yani belki gözden çıkartmışken, hatta biz daha burada bir yayın önce Nelson'un son maçı büyük ihtimal oldu derken yine Nelson'a kaldı Galatasaray yani.
Ben Okan Hoca'nın yerinde olsam naçizane Nelson'un içinde olmadığı herhangi bir denklem üzerine mümkün olduğu kadar çalışırım. Eğer mümkünse. Tabii kısıtlamalar çok fazla, dediğin gibi çok eksik var. Ama ben Nelson'un kötü performansının kaynağına nasıl ifade edeyim bunu, çok kibar ifade etmeye çalışacağım da zorlanıyorum. Mental olduğunu düşünüyorum diyeyim hadi.
Evet.
Ama biraz futbolculuk ahlakı açısından, sporcu ahlakı açısından etik bulmuyorum Nelson'un davranışlarını, onu söyleyeyim. Yani ben maç satıyor demiyorum tabii ki. Ama konsantre olarak da maça çıkmıyor,
İyi hazırlanmıyor.
Evet.
hazırlanmıyor. Yani maçtan sonra statta tek başına koşarak olmuyor o iş. Maçlardan sonra onu yapıyor. Onun ben de bir göz boyama olduğunu düşünüyorum. Ben aslında çalışıyorum şeklinde. Etik bulmuyorum Nelson'un davranış şeklini. Ayrılmak istiyor olmasında hiç problem yok. Futbol bu. Herkes gider gelir, ayrılmak isteyebilir. Hedefleri vardır. Çok saygı duyuyorum. Ama sana şurada, sana güvenildi abi.
Davinson Sanchez gibi bir stoper varken geçen sene şampiyonluk yolunda seni kesmedi Okan Buruk.
Tabii.
Ya David, normal şartlar altında Davinson'un 3 ay boyunca Abdülkerim Nelson ikilisinin yedeğin olması, Davinson'un olay çıkarması, Kolombiya
Evet.
Tabii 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 tabii.
mafyasını Türkiye'ye sokması falan gerekir yani normal şartlar altında.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Adam bir şey de yani bir gerçi o da şey dedi. <laughs> Ben sakat değilim, Okan Hoca'ya sorun dedi. O kadar bıraktı
Evet.
Evet. Evet.
ama kendine çok iyi baktı. Copa Amerika'da final oynadı adam. 3 ay oynamamış adam.
Aynen öyle.
Evet.
Aynen öyle.
Takımını finale çıkardı. Ve şey yapıyoruz abi. Altında ırkçı nedenler olan ön kabullerimiz var. Ön yargılarımız var. Nelson Kuzeyli diye iş ahlakı çok yüksek diyoruz doğal olarak.
Değil işte.
Ama Davinson son bir senede çok daha şey gösterdi.
%100 katılıyorum.
İş ahlakı olarak.
Profesyonel ve karakter gösterdi. Nelson'da ise saldı. Saldı yani.
Yani demek ki Davinson'un kariyeri Nelson'da olsa, Nelson'a 3 ay yedek otursa neler neler yapacak Nelson.
Tabii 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 tabii.
Flory'yi falan ateşe verecek herhalde yani.
Aynen herhalde.
Yani o yüzden etik bulmuyorum davranış şeklini. Ben Nelson'un denklemde olmaması gerektiğini düşünüyorum. Okan Hoca'yı da anlıyorum. Maçtan sonra, Alkmaar maçından sonra korumaya çalıştı Nelson'u.
Doğru yaptı bence.
Doğrusunu da yaptı teknik direktör olarak. Ama ben Nelson'un Galatasaray'la bağı kalmamış ve Galatasaray Nelson'a hiç kötü bir şey yapmadı abi.
Evet. O zaman şunu yapacak abi Galatasaray. Metehan'ı hatasıyla sevabıyla kabul edecek. Diyecek ki Metehan benim stoperimdir. Nasıl Ozan Kabak zamanında yapılmıştı. Bir sürü penaltı yaptı Ozan Kabak. Ama dedi ki benim elimde şu an daha iyi bir oyuncu yok. Ben Ozan Kabak'ı çıkartmak istiyorum. Piyasaya da süreceğiz. Ki çok da iyi bir para kazandı oradan Galatasaray. Metehan'da da aynısını yapacak o zaman.
Hiç unutmam ya, Ozan Kabak Kasımpaşa maçına Trezeguet'e penaltı yaptırdıktan sonra alkışlanmıştı tribünde.
Evet. Ya işte.
Evet. Son 5-6 yani ilk 5-6 haftada 3 penaltısı vardı Ozan Kabak'ın.
Evet.
Ama Metehan Ozan Kabak kadar potansiyelli değil maalesef.
Abi o kesin katılıyorum.
Yani fizik seviyesi olsun, toparlanış olsun.
Ama elinde başka oyuncu yok.
Ama yine de genç oyuncularda hep şu olur. Scoutluk dönemimden şey hatırlıyorum. Orta yaşlı veya yaşlı bir oyuncu abi 6 ayda ilerlediğini bu adamlar 3-4 haftada yapabiliyor. Birden bir bakıyorsun bambaşka bir şey çıkıyor.
Yapabiliyor.
Yani mesela Berke öyle. Kaleci Berke öyle. Ben Berke'yi Westerlo döneminde izledim.
Tabii.
Küçücüktü, omuzlar daracıktı. Şimdiki Berke omuzlar böyle olmuş.
Aynen.
Çalışma ve kendini adama konusunda inanılmaz bir gelişim sergiledi. Peña gibi üst direk altına gelen topları yiyordu Berke. Hava toplarına çıkamadı. Dün kaç tane yan topta şeyde çıkardı. Yani çok da kapladı yani kaleyi. O net bir gelişim. Genç oyuncular çok daha hızlı gelişebiliyor. Yani o yüzden bilmiyorum ama çok zor bir karar. Dün de ikinci golü Nelson olsa yedirmez. Yani o pozisyon hatasını yapmaz.
Katılmıyorum ya. Nelson her türlü gol yedirebilir şu an.
Ya hayır, geç kalıp da yedirebilir. Daha beter gol de yedirebilir hakikaten ki AZ maçında yedirdiği ilk golde hareket edemedi yani.
Ama bu kadar büyük pozisyon hatası yapmayabilirdi, doğru.
Ama bu çok net bir pozisyon hatası.
Başka bir hata yapar yedirirdi. Çünkü o konsantrasyon seviyesiyle çıktığın her maç bir stoper olarak o gollük hatayı mutlaka yaparsın.
Evet.
Yani Oynamak istemiyor çünkü problem o.
Evet.
Ya o konsantrasyon. Nelson'un en önemli özelliği konsantrasyon.
Evet, evet. Ve net konsantrasyon hataları.
Onu kaybettiğinde Nelson dünyanın en sıradan oyuncusuna dönüşüyor.
Tabii.
Bayağı vasat altı bir oyuncuya dönüşüyor onu kaybettiği zaman.
Barış Alper'in güçsüzleşmesi gibi düşün yani.
He, aynen Barış Alper'den fiziği almak gibi bir şey yani.
Evet.
Evet.
Yunus'un fiziğini Barış Alper'e koymak gibi bir şey.
Aynen.
Olmuyor öyle olunca. O yüzden ben Nelson'un denklemde olmadan olabiliyorsa çok zor, kabul ediyorum. Olması gerektiğini ben dörtlüye döneceğini düşünüyorum hocanın bu arada. Yelert'i de 11'de bu sefer bekliyorum. 3 maçta bekliyorum da.
O zaman sen şöyle diyorsun. Davinson sol stoper, sağ stoper Metehan, Jelert solda Berkan.
Metehan, Berkan. 4 böyle bir dörtlü bekliyorum.
Bu arada Galatasaray adına Sivasspor maçı çok büyük önem kazandı. Yani bu Eyüpspor maçındaki puan kaybıyla Sivasspor maçı artık kesin kazanması gereken bir maç haline geldi.
Çok. Tabii şunu söyleyelim, biz programı çektiğimiz esnada daha Fenerbahçe <laughs> Gaziantep maçı oynanmadı, onu bilmeden. Yani Fenerbahçe'nin kazandığını varsayarak bu yorumu yapıyoruz.
Evet. Ya bu arada 3 puan almasa dahi yani. Çünkü şöyle, evet belki puan kaybı yaparsa Fenerbahçe aradaki puan muhafaza ediliyor olabilir ama yani bence öyle de bakmamak lazım. Çünkü Eyüpspor Galatasaray'ın kazanması gerekiyor. Galatasaray kendine bakmalı abi. Yani sürekli rakibine göre düşünme.
Tabii.
Eyüpspor 10 kişi eksik gelmiş. Galatasaray'ın kazanması gereken bir maçtı. Sivasspor deplasmanı bir puana belki işte Aralık ayında gideceksin falan razı olunabilecek bir deplasmanken şu an kazanmak zorundasın. Eyüp'e verdin o puanı yani.
Bu Sivas deplasmanını da böyle çok öcüleştirmemek lazım ya. Yani Sivas'ta o kadar kaliteli bir takım değil yani.
Değil, tabii ki değil.
Tamam, iklim şartları ve saha zemini falan seni etkiler tabii ki de.
Zemin fena değil Sivas'ta bu sene.
Ha, yani o kadar böyle kafada eğer çok yoğun kar yağışı mar yağışı olmazsa, zemin o kadar çok dağınık
Şu an meteoroloji göstermiyor. Ayın 8'inde kar yağışı.
O belli olmaz ha.
bozuk olmazsa Galatasaray'ın bir hafta dinlenmiş bir Galatasaray'ın Sivas'ı yenmesi lazım.
Şu an göstermiyor yani.
Tabii.
Rahat yenmesi lazım.
Evet, yani ben 3 puan yazıyorum mesela.
Eksiklerine rağmen.
Yani öyle yani bir puan ya evet tabii ki olabilir yorgunluklardan falan ama yani Galatasaray net favoridir yani Sivas deplasmanda öyle
Tabii ki canım ya. Galatasaray bu ligde çıktı her maçta favori. İç dış fark etmez. Yani diğer takımlara göre kadro kalitesi çok büyük farklı.
hani bahis oranları falan oluyor ya, yani ikisine de 2 bahis verilmez yani. Galatasaray gene 1.20 falan verilir muhtemelen yani.
Yok canım. Aynen öyle.
Net favorisidir yani.
Zaten şimdi Süper Lig fikstürü açıklandığında, Avrupa fikstürü açıklandığında, Avrupa Ligi fikstürü açıklandığında Galatasaray'ın Aralık ayında zorlanacağını çok net gördük. Biz Sinan Yılmaz'la kura çekim programındaydık. Sinan geldi, Galatasaray'ın fikstürü belli oldu, Avrupa Ligi fikstürü. Sinan dedi ki Aralık ayı Galatasaray için çok kırıcı olabilir dedi.
Tabii.
Hatırlıyorum, yani dün gibi hatırlıyorum o yayını. Zaten bu çok şeydi yani, hani öngörülebilir bir şeydi.
Evet.
Bu sakatlıkları yaşayacağı da Galatasaray'ın öngörülebilirdi.
Evet. Ben sakatlıklar üzerinden demiştim onu mesela.
Burada
Ki buradan da sakatlıklardan oluyor.
tabii. Evet.
Ama bir ek abi sakatlıklara bir bakalım. Kaan Ayhan, Abdülkerim Bardakçı, Mauro Icardi, Jakobs. Jakobs bu üçünden ayrı. Bu üçünün Fotoğraflarını koyalım yan yana. Hangi özelliklere benziyor abi? Üçü de kalın, etli oyuncular ve tıkır tıkır değiller.
Ağır. Evet.
Yani üçü de etli yani en yumuşak tabirle.
Kalıplı oyuncular yani.
Böyle Davinson fiziği, Barış Alper fiziği, Roland Şalay fiziği yok. Jakobs fiziği de yok.
Yunus bile hatta. O kadar yorgunluğuna rağmen.
Jakobs'un ama dizinde bir kronik var. Yani biraz da bu oyuncuların kendi bireysel antrenman seviyeleri veya yaşama, daha belki biraz daha zayıflama gibi konuları bu oyuncular, çünkü üçü de çok kalın gelmeye başladı. Yani Icardi mesela geldiğinde bu kadar kalın değildi. Yani Kaan da mesela kariyerin her döneminde Kaan ağır bir oyuncuydu falan ama sanki biraz daha incelmeleri bence gerekiyor diye düşünüyorum.
Ben Kaan Abdülkerim'in biraz vücut yapısından kaynaklı olduğunu düşünüyorum.
Bana öyle geliyor. Ama evet.
Icardi'deki farkı çok net gördük canım. Yani Icardi'ninki bambaşka bir seviyeydi de.
Kaan'la Apo'nun zaten hiç dediğin gibi değildir ama mesela Apo'nun Konya'daki bir maçını, mesela Konya'daki en iyi dönemindeki bir maçıyla son Galatasaray'ın şimdiki maçını görelim.
Kaan'la
Sanki 2 yaş geçmemiş arada, 3 yaş geçmemiş de sanki bir 6 yaş geçmiş gibi oluyor. Yani ona bir Abdülkerim'in ona da biraz bence özenmesi gerekiyor.
doğru. Savunmada ya burada Galatasaray için şanssızlık şu. Dengeli bir sakatlık dağılımı olmadı. İşte orta sahadan bir oyuncu, forvetten bir oyuncu.
Evet.
Hep savunmadan gitti.
Evet.
Belki bu da bize bir şey anlatıyordur bilmiyorum. Savunma oyuncularına yük binmesiyle alakalı belki bilmiyorum.
Belki savunmaya çok yük bindiğiyle ilgili.
Yani bu bilimsel bir şey sonuçta ama belki bir şey anlatıyordur. Sivas konusunda öcüleştirmemek gerektiğini düşünüyorum. İşte burada ben Eyüpspor maçının yol kazası olduğunu düşünüyorum. Yalnız şunu eleştirebilirim. Galatasaray'da bu sezon çok yol kazası oluyor. Şimdi Rigaskola maçı yol kazası. Açıklayabilir misin onu futbolla?
Evet.
Hayır.
İki takımın.
Kasımpaşa öyle.
Kasımpaşa
Bu
Kasımpaşa'da öyle.
3-0'dan 3-3 öyle.
maç öyle.
Eyüpspor maçı 10 tane net pozisyon kaçırmışsın. Şimdi bunlar sezonun sonucunu belki etkilemez. Ama senin yoğunluğunu düşünebilir. Ne demek istiyorum? Sen eğer puan farkı mesela Kasımpaşa maçı Eyüp maçında kazanmış olsan Sivas'ta çok daha fazla rotasyonlu bir kadroyla sahada yer alabilirdin. Daha rahat psikolojik olarak giderdin.
AZ'yi kazansan Malmö'de yapabilirdin.
AZ yol kazası olarak görmüyorum bu arada.
Evet değil.
AZ çünkü bayağı ilk yarı top oynadı. Yenebilirdi bile.
Veya Rigas'ı kazansan Malmö'ye rotasyon çıkabilirsin.
Rigas'ı kazansan Malmö'ye biraz rotasyonlu gidebilirdin. Belki sezonun kaderini etkilemeyecek Galatasaray'ın hedeflerine ulaşması konusunda ama bu dönemdeki yoğunluğu arttırıp belki sakatlıklara sebep oluyor bu geçmişte yaşadığın yol kazaları. Biraz bunları azaltması gerekiyor.
Ama ben Okan Hoca'nın rotasyon kullanımını da doğru bulmuyorum. Yani Kasımpaşa'da dediğim gibi 5 tane birden sonra şu maçlarda hiç yapmamak sakatlığı da getirebileceğini de herkes konuşuyordu. Yener İnce de dahil olmak üzere herkes sakatlığın gelebileceğini konuşuyordu.
Evet. Zaten buna bakmışlar işte son antrenmanda.
Evet, ama işte Abdülkerim'in ve Yunus'un çok bitik olduğunu son antrenmanda nasıl çıkmamış onu anlamadım. Şey dedi zaten basın toplantısında, konuştum oyuncularla, pozitif geri dönüş aldık, oynattık diyor. Belki de çok oyuncuya şey bırakmamak orada daha
Çok alternatifi de yok. Yunus'un var da Abdülkerim'i oynatmamak nasıl olacak ya? Bilmeyemedim. Yani orada Berkan'a güvenip Eyüpspor maçına çıkar mısın?
Yani bence yapması gerekiyordu ama şöyle yani rotasyon sakatlıklar da şöyle oluyor abi. Kaan oyna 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 en sonunda patlıyor.
Evet.
Yani ara versen zaten belki patlamayacak adam. Jakobs'u kaç kere konuştuk burada. Hoca da konuştu. Jakobs da kendi de konuştu. Yani Jakobs'u dinlendirmemiz gerekiyordu diyor hoca. Dinlendiremiyor, bir daha oynuyor Jakobs. Dinlendiremiyor, bir daha oynuyor. Sonra Jakobs patladı. Patlayacaktı zaten. <laughs> Söylüyorduk yani. Tamam tabii ki Jakobs yerine Berkan oynasa orada Berkan yüzünden de belki şey yapacaksın. O zaman Jakobs'u nasıl yedek bırakırsın falan denebilir adama ama abi bir maçta o riski alıyorsun. Şimdi 7 maç üst üste atıyorum Jakobs oynamıyor. Yani bir maç risk alamadığın için 7 maçı kaybediyorsun.
Tabii. Tabii.
Abdülkerim'de de aynı, Kaan Ayhan'da da aynı oldu bence. Yani
Tabii Kaan Ayhan'ın da çok yük bindiği çok belli oluyordu.
çok bindi yani. Abdülkerim'e de bence belliydi.
Bir de çok geniş alanda savunma yaptığın için savunma oyuncuların işi gerçekten çok zor yani. Hani çok farklı bir şey bekliyorsun çünkü savunma oyuncularından.
Bir o, bir de sürekli geçiş hücumu yediğin için hep yüksek şiddetli koşu yapmak zorunda kalıyor savunma oyuncuları.
Tabii onu savunmak zorunda kal. Ay, onu demeye çalıştım demin işte. Onu demeye çalıştım.
Hem sana katılıyorum, hem geniş mesafeyi savunuyorlar hem de kısa mesafede bile çok yüksek şiddetli koşu yapmak zorunda
Evet. Evet.
Evet.
kalıyorlar.
Evet.
Yani işte o yüzden dedim biraz da ben,
Zaten Kaan yüksek şiddetli koşu atmak zorunda kaldığı için sakatlandı.
evet.
Aynen öyle.
Ben o yüzden dedim belki de bu sakatlıkların sürekli savunmada olması bize bir şey anlatıyordur diye.
Burada bir tek Abdülkerim konusunda ben Sinan'a katılmıyorum. Çünkü Abdülkerim'inki darbeye bağlı bir şey oldu benim anladığım kadarıyla. Yani dün Halil'de.
Ama bence tendonların gücüyle de ilgili bir şey. Mesela Icardi'ninki de öyle.
Ben Abdülkerim o pozisyonda nasıl sakatlandı anlamadım <laughs> gerçekten.
Ben de anlamadım.
Ya Halil çok kamikaze gibi bir adam ya Halil. Bütün iki kendini de sakat. İkili mücadeleyi bodoslama gidiyor. Kendini de sakatlayacak yani bir gün. Orada muhtemelen ayağının ucuyla bileğine vurdu arkadan.
Evet.
Çünkü çok, çok koşarak gidiyor oraya.
Ben hatta ondan korktum. Aşil falan gelince daha ciddi bir şey olduğundan korktum yani.
Evet. Evet. Dikkat edemedim. İzleyemedik biz onu.
Halil tam böyle asfaltta mahalle maçında oynamak istemeyeceğin insan tipi ya.
Evet. Evet, çok sakat.
Futbol oynamak istemeyeceğin.
Çok sert giriyor yani girişte.
Bu eleştiri değil tabii, futbol
Evet.
Tabii tabii tabii.
tarzından bahsediyoruz. Ve topa yapıyor bunu yani oyuncuya direkt yönelik değil. Dün de çok iyi performans gösterdi.
O pozisyon mesela taça gidiyor. Kendini de sakatlayabilir. Bırak yani, nereye koşuyorsun oğlum yani?
Evet. <laughs>
<laughs> Adam öyle bir girdi ki.
Oluyor işte, sakatlıklı futbolun bir parçası. Okan Hoca bir şekilde buna çözüm bulacaktır.
Arkadaşlar hepimiz maç anında sesli yorumlarla SPORTZ uygulamasındayız. Eyyam var mı? Kırmızı kart doğru mu? Kim iyi? Kim kötü? Pozisyonlar, goller, oyuncu değişiklikleri. Maçla alakalı ne varsa hepsi sesli yorumlarda Sports'ta. Önder Hoca, Metin Tekin, Abdülkerim Durmaz ve bütün sevdiğiniz voley yorumcuları, neo yorumcuları hepsi birden Sports'ta. Sen de aşağıdaki linkten hemen SPORTZ uygulamasını indir. Canlı maçları bizimle takip et.